Ödül motivasyonu iki takım için de şu anda çok önemli. Şu dönemde besine çok ihtiyacınız var. Besinle ilgili bir ödül. Evet, şimdi müsaade ederseniz lafı uzatmak istemiyorum. Bir an önce ödüle gelmek istiyorum.
Aç.
Açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. Aç. Açtım.
Bu bir erkek şeyi.
Ne cinsi mi? İsmi mi?
Hayır, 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 hayır.
Organı mı? Erkek organı.
Erkek aksesuarı bu.
He, kolye, saat, cüzdan, yüzük.
Başka? Sadece erkek.
Erkek mi?
Heh.
Tam yüzük, kolye, saat olur.
Orada bir şey gösterdin. Ortada böyle.
Kemer mi?
Hayır hayır.
Pis.
Kemerin üstünde.
Kemer kemer üstünde mi lan?
Ha, kemeri de biraz kapatıyor böyle. Ucu kapatır böyle kemeri.
Ne?
Ucu üçgendir.
Ha dur dur.
Yukarıdan aşağı sarkar.
Tamam.
Ardahan artık.
Tamam bunu geç. Vallahi.
Bacak arasında gelmeden son buluyor.
Kravat, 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 kravat.
Evet. Kravat, kravat, çuvaldızı bilmem neye batırırsın.
Ama oğlum nasıl anlat? Kravat.
İki kelime bu. Çuvaldızı bir şeye.
Kravatı
Mümkün değil.
Hadi.
kravat yani.
Hay kravat okey, o cepte.
He, iki kelime.
İkinci kelimeye geçtim.
Kravat.
Ne yaptım ona?
Kravatı çuvaldaza batırırsın.
Ha.
Neyle?
İğneyle batırır.
Evet, iğne, kravat birleşti.
İğne. Kravat iğnesi.
Evet. Yes.
Abi ama ya böyle anlatılır mı ya?
Ama ben bile sinirlendim Ardahan'a.
Hayır.
Izgara tavuğun yanında ne iyi gider arkadaşlar?
Coca-Cola.
Teşekkür ediyoruz. Yemek ödülünün yanında buz gibi Coca-Cola'lar var. Böyle davet ediyoruz.
Survivor 2020'de rakiplerinden daha az oy alarak Survivor 2020'ye finale gitme hayallerine ve bu yılın Survivor olma hayallerine veda etmek zorunda kalacak yarışmacımızın.
Invisible man sleeping in your bed. Who's gonna call Ghostbusters?